Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hindi yavrularını besliyoruz. Şu an sadece ben yokum. Ömer de var. O da benim kuzenim. Ömer konuş bir.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an çok tatlı yiyorlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Ömer göstersene çok tatlı yiyorlar. Ama şu an yemiyorlar.
Allah'ım büyük.
Aa bak bak yiyor bir tanesi. Yiyorlar kavga ediyorlar sonra. bırak- Mami sen yere bırakıyorsun direkt.
Benimkini de yesinler.
Benimkini yediler. Benimkinin iki tanesini bitirdiler. Aa çubuğu ver. Çubuğu, çubuğu geri ver. Yemedi de pislik ya.
Mami çıksana oradan be.
Ben yedim. Önce bunu yiyin sonra. Ya kavgacılar sizi pislikler. Ya bir sapı gitti yine ya.